Artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Taha Suresi 123. Bu ayet aynı zamanda Mehdi'ye bakıyor. Bak, artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Kim benim hidayetime uyarsa, ki Mehdilik hidayetime uyarsa, artık o şaşırıp sapmaz ve mutsuz da olmaz.
İnşallah.
Ebced'i 1982 tane veriyor Mehdi'nin başlangıç yılları. Bir tane tarih veriyor 1982.
İnşallah.
Bak artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Kim benim hidayetime uyarsa artık o şaşırıp sapmaz ve mutsuz olmaz. Bir tane ebced var 1982.
Maşallah.
Evet. 124. Taha Suresi 24. Oku rica edeyim.
İnşallah.
Şeytan Allah'a sığınıyoruz.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim de benim zikrimden yüz çevirirse artık onun için sıkıntılı bir geçim vardır.
Allah zikrinden yüz çevirirse sıkıntılı bir geçim, ekonomik kriz.
Evet.
Bütün dünya şu an sürünüyor. Sebebi neymiş? Allah'ın zikrinden yüz çevirmeleri.
Çevirmedim.
Evet.
Ve biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz.
Yani diyorlar ya evrimciler, işte göz evrimden oldu, mutasyonlardan oldu. Cenab-ı Allah mutasyon öyle olmaz, böyle olur der gibi haşa. O şekilde onları kör olarak haşredecek Cenab-ı Allah. Şimdi mutasyondan oluyor demiyor mu?
Evet.
Mutasyon işte gözünü almış. Yeniden yaratıldıklarına göre, yeniden yaratılırken mutasyon gözlerini almış gibi onları Allah yaratacak. Madem mutasyona inanıyor, madem kör tesadüfe inanıyor, kör tesadüfler sonucu, mutasyonlar sonucu göz görür hale geldi demiyor mu? Mutasyon gösteriyorsa, gözü görür hale getiriyorsa kör de edebilir. Değil mi? Onların inancına göre. İşte onu görmüş olacaklar.